Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Nüktedan programındasınız efendim. Bugün de sizlerle kısa bir sohbet yapacağız. Malumunuz yalnızlık Allah'a mahsus. Hepimiz bu dünyada birbirimize muhtacız. Hepimizin bu dünyada birbirimize ihtiyacı var. Allah'ın rızasını kazanmak için bile başka bir insana ihtiyacımız var efendim. Yani ona bir iyilik yapacağız, ona bir hayır yapacağız ki o hayrımızda, o iyiliğimizde belki de Allah'ın rızasını kazanacağız. Kısacası hepimiz birbirimize muhtacız. Arkadaşlık, dostluk bu yüzden çok önemli. İnsan arkadaşını, dostunu iyi seçmeli ve çok kusur görmemeli. Yani en ufak kusurda insanları silmek hoş bir şey değil. İnsanız, hepimiz hata yapabiliriz. Hepimizin kusurları olabilir. Yanlış anlayabiliriz. Yanlış bir fikirde bu beyanda bulunabiliriz. Yani kısacası hata da bize mahsus bir şey, kusur da efendim. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın, bir dostunuzun bir kusurunu görmüş olabilirsiniz. Onu ortaya çıkarmak yerine üstünü örtüp usulünce uyarmak en iyisi diyor büyüklerimiz. Yani kusur ve hata görmek ve bu gördüğünü de yaymak hoş bir şey değil. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var. Hatasız dost ararsan yalnız kalırsın diyor. Arkadaşlık, dostluk çok önemli bir şey çünkü. Arkadaş sizi iyiye de götürebilir, kötüye de götürebilir. Yani dostluk ve arkadaşlık zor bulunan, elde edilen bir şey. İtimat etmeniz gerekiyor çünkü ve insanın itimat etmesi de biraz zor, zaman alan bir şey. O yüzden dostlarımızı ilk hatasında, ilk kusurunda silmeyelim. Hatta küsmeyelim, darılmayalım. Hele hele kin asla bulunmamalı içimizde. Şimdi bu kadar sözü ne için söyledik efendim? Hikayemize bağlamak için efendim. Sıra geldi hikayemize. Bugünkü hikayemiz yine Mesnevi'den. Çölde yolculuk eden iki arkadaş varmış. Birbirlerini çok severlermiş. Her yere beraber giderlermiş. Bu yolculuk esnasında çölde giderlerken bir sebep yüzünden tartışmışlar. Tartışma hararetlenmiş iyice. Birisi dayanamamış, öbürüne bir tokat aşk edivermiş. Tokadı yiyen arkadaş sesini çıkarmamış. Sabretmiş. Cevap da vermemiş. Tabii gücüne gitmiş biraz. Kumun üzerine şöyle bir yazı yazmış çölde. Bugün en iyi arkadaşım bana bir tokat attı diye kumun üzerine yazmış. Sonra yola devam etmişler efendim. Çöl tabii, su yok, susuzluk var. İyice susamışlar. Gide gide bir vahaya denk gelmişler. Suyu görünce hemen koşmuşlar. Bir gölet oluşmuş çölün ortasında bir vaha. Koşmuşlar, hemen kana kana su içiyorlar. O tokat yiyen arkadaş demek ki daha çok susamış ki göle atlayıvermiş efendim. Suyu içmek için. Fakat göl biraz derinmiş. Yüzme de bilmediği için başlamış çırpınmaya.
Ona tokat atan arkadaşı bunu görünce suya atlayıp onu hemen çekip sudan çıkarıvermiş. Yani hayatını kurtarmış. Kurtarılan arkadaş hemen kalkmış yerinden bir kayaya doğru gitmiş ve kayaya kazıya kazıya şöyle yazmış efendim. Bugün en iyi arkadaşım benim hayatımı kurtardı. Bunu gören diğer arkadaşı şaşırmış, tebessüm ederek yanına gelmiş. A benim iki gözüm, sana bir tokat attım, onu gittin kuma yazdın. Bugün arkadaşım bana tokat attı diye. Fakat şimdi senin hayatını kurtardım, bunu kayaya kazıdın. Hikmeti nedir demiş. Arkadaşı da cevap vermiş. Biri bizi incittiğinde bunu kum üzerine yazalım ki bağışlama rüzgarı estiğinde onu silebilsin. Ama biri bize iyi bir şey yaparsa onu kayaya kazıyalım ki onu hiçbir rüzgar yok edemesin demiş. Evet, Allah hepimize böyle güzel dostluklar nasip etsin efendim. Affetmek büyüklüktür. Affetmek insanlık gereğidir. Affetmek muhabbettendir efendim. Çokça affedelim. Dünya bu. 3 günlük hayat geçip gidecek. Geriye yaptığımız iyilikler, hayırlar, güzellikler kalacak. Bizi iyilikle, güzellikle, hayırla yad etsin insanlar. Affedici olalım, müşfik olalım. İnsanları ilk hatalarında silmeyelim efendim. Bugünlük de bizden bu kadar. Allah hepinizin karşısına güzel insanlar, güzel dostlar çıkarsın efendim. Tekrar görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.